Bu Radyo gene bak açıldı, gördün mü? Bak gelmedi gene.
Alışık o tek oynamaya da o yüzden.
Yani.
Ayrımcı pislik.
<laughs>
Ayrımcı pislik hep ayrı takılıyor abi. Dikkat ediyor musun?
Güneş kanatlarından yansıyor Anılcığım. Çok böyle şairane bir görüntü ortaya çıkartıyor.
Çok romantik ya.
Aynen. Acayip hoşuma gitti.
Abi bu romantizm biraz sonra mermi delikleriyle bitecek.
Bitecek. Aynen. Ya da tüten motor.
Tamam şimdi güzel bak. Dumanla böyle eski zamanların şeyi. <laughs>
Normandiya haritası.
Ve ani hareketler yapma, ayıp.
Şimdi bu haritada Omaha'dan çıkmak ister miydiniz sahile? Bir komutan olsanız.
Yok almayayım. Almayayım, almayayım.
Omaha Beach'ten.
Özellikle ilk dalgayla gidenler, değil mi?
Komutanınız emir verdi. General dedi ki Omaha Beach'ten çıkacaksınız. Haritada önünde.
İlk dalgada karaya çıkan olduğunu düşünsene.
Abi direkt ya makinalı bir tekler biçiyor ya.
Yarısı gitmiş zaten direkt çıkarken.
Tabii canım. Ben teğmen olsam bir yüzbaşı olsam bakarım şöyle.
Yarısı ölmüş.
Ya komutan direkt çekin vurun derim ya.
Abi size iyi geceler. Kolay gelsin. Ben çıktım.
Geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler ama.
Belgesel var bir tane de gösteriyor. Ya mahvolmuşlar o ilk çıkanlar. İkinci çıkanlar.
Tabii canım.
Çok biçmiş Almanlar onları. İlk olan onlara olmuş yani. Sonraki çıkanlar şanslı. Ya da diğer taraflardan çıkanlar.
Abi ben burada sadece Omaha'dan çıkmak istemezdim.
Çok fena ama yani.
You know, you know basit. Utah'ta basit.
Aynen.
Soğukta da yani en azından savunabileceğin yerler var.
Utah basit.
Ama Omaha'da kaçarın yok yani.
Çok kötü. Cehennem yani bildiğin.
Ama işte onlar sayesinde arkadaki dalgalar rahat etti. Adam bastırdı bastırdı.
Aynen.
Ya taşak bu işte.
O değil de daha iyi vursalardı çıkarmadan önce o sahili o kadar kayıp vermezlerdi.
Moruk, o sahili sabahtan akşama kadar dövsen yine bir şey olmazdı. Adamların yaptığı bankalara bomba.
Kanka hava kapalı olduğu için o gün Yani vuramamaları çok normal.
Yok moruk, o gün tam tersine hava biraz yol verdi diye tam o güne şey yaptılar, ertelediler. Hava kapalı yüzünden ertelediler onu kaç kere.
Bayağı kötüydü hava.
Şeyler P-47'ler çok sağlam sorti yaptılar o günün bir hafta falan öncesinden. Böyle 5 gün 6 gün.
Bir şeyler yaptı da bombardıman uçakları büyüklerden bahsediyorum. Ya da gemilerin.
Onlar yapamadı onu. Gemiler de top atış yaptı. O çıkamadan önceki şey kaç saatti? 6 saat mi dövdüler şeyi sahili.
Kanka bir tane destroyer şey yapmış. Omaha Beach'e yaklaşmış. Vurmuş bataryayı mecburen. Risk almış yani.
Ha. İnanırım.
Bizim saat 3 önümüzde elemanlar var.
Var var, B17 vardı orada şimdi. Az önce gösterdi kendini.
B17.
Nereye gitti tabii şu an bilmiyorum da vardı yani.
10 dereceye aldım.
Tamam.
Eleman var önümüzde galiba. Ses duyuyorum.
Vallahi ben bilmiyorum, yalan yok.
Yakınımızda eleman var. Saat 3 yönümde. Uzaklaşıyor.
Yok, B17 belki olabilir. Şu alttaki P63 olabilir.
Dalalım mı aşağı?
Sana kalmış.
Orada
Sayın lider. Daha çok az kişi var ama. Herhalde dalıyoruz.
4 kişi var aşağıda.
Dalayım.
Tamam hadi daldım.
Göremiyorum hiçbir şey çünkü burada. Kör oldum.
Şu amcadayım.
Lan kim ona sıktı?
Kritik yedi o.
Ulan sana vurmuş olayım belki şu an. Kim o, Anıl mı? Sen misin? Evet lan sensin.
Kaç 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 kaç.
Oğlum ben dedim şuna dalıyorum diye işaret ettim. İnsafsız bari sen de ona daldın söyle. Böyle yani dalıyorum da sana vurmama hani vurdum belki de bilmiyorum.
Dalıyor musun? Dal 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 dal.
Mermi isabet etmiş oluyor sana.
Fazla bir şey yok ya hasar. Kuyruğa biraz geldi sadece. Çok güzel. Kanka yükselmeye bakın. Elemanlar çünkü en azından bir orta irtifaya çıkın. Bulutlara kadar. BF-109'un ilerisinde vardı. Aynen.
Spitfire altta geliyor.
Biraz alırız kanka. Bir tane bombardıman var. 1, 2, 3 tane de avcı varsa var. Ha, zaten iki tanesi botlandı.
Bir yer avcıda P47 sağda.
Göremiyorum. Ha yok. Bana gözükmedi.
Bizim yok gözüktü tekrar 7 bulutu bak.
Spitfire'e dalıp çıkacağım.
Bak şu amca. P47.
Ben göremiyorum kanka.
Ya neyse.
Kritik yedi. Kritik yedi.
Tamam.
Şimdi gördüm P47. Kötü sıyırdı ya. Motoru gitti onun. P47'ye geliyorum.
Mehmet geleyim mi yardımına?
Olabilir.
Önce Cihan'ın P47'sine vurman lazım. Ha vurdu. Düştü daha doğrusu. Geliyorum sana.
Düştü.
Arkamda uçak mı var?
Bir tane bombur o yerdeki herifi de öyle göstermiyor şu.
Vuracağım kanka onu.
O öyle ya. Pilotu falan sağlam ya.
Tamam.
Kaçtı. Hedeflerine vurun kanka. Bombardıman uçağı kaldı.
Yer hedefleriyle de güzel kasılıyor. Deli puan yapıyor. Herif şu an üstten havalandı. Görüyor. Yükselmeye çalışıyor.
Öndeymiş tank. Helal.
Eyvallah.
60K geldi.
95 geldi bana da.
32K para geldi.